Günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sabah sabah böyle açlıktan kahvaltıya başlamışım, videomu çekmeyi unuttum. Şöyle bir tabak hazırladım, Allah'tan her şeyi yememiştim. Birazcık dedim sağlıklı mı beslensem acaba, birazcık dikkat mi etsen Hatice acaba dedim. Dikkat etmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince inşallah. Benim için günün en güzel, en anlamlı saati arkadaşlar. Oturuyorum böyle 1-1,5 saat kadar sayfamı çalışıyorum. Her gün 2 sayfa veriyorum. Ondan sonra hocamı arıyorum. Hocama sayfamı verdikten sonra üzerimden böyle bir yük kalkmıyor. Yani yük gibi demeyeyim de hani namaz kılarsınız. O vakti namazını kılınca bir rahatlık çöker, bir huzur ya, anlatılmaz o. Öyle oluyorum. O yüzden ne kadar erken versem ben o kadar bütün gün huzurlu oluyorum. Bütün en önemli görevimi tamamlamış gibi hissediyorum yani. Şimdi dersimi verdim. Allah. Canlar. Bilgisayara çıkıyorum. Uzun zamandır yapamadığım albümlerimi, fotoğraflarımı montajlayacağım. Şimdi arkadaşlar bu elbise benim normal günlük evde giydiğim bir elbiseydi. Tesettürlü değil, kendi önceden. Ben bunu böyle işte markete giderken <laughs> falan giyiyordum. Aşırı rahat bir elbise. Bu arada benim etiket takıntım vardır. Şuradaki ve yanlardaki etiketleri kesinlikle çıkarırım. Bazen böyle çok az giyeceğim kıyafetlerim oluyor. İşte onlar hani pahalı markalar oluyor. Düğünler pahalı oluyorlar. Marka oluyorlar. Düğünlerde falan bir iki kere giyeceğim kıyafetin etiketlerini bilerek koparmıyorum ki hani dolap uygulamasından satarsam hem bedeni hem gerçek orijinal marka olduğu gözüksün diye. Ama normal böyle giydiğim kıyafetleri kesinlikle çıkarıyorum. Ben şimdi böyle rahat rahat giyinecektim. Şuraları bir de artık şey olmuş. Can aradı, dedi ki ayakkabı dolabımız gelmiş. Onu alır mısın içeri dedi, güvenliğe kadar gelmiş. Şöyle bir tane gömleğim vardı arkadaşlar. Bununla bunu beyaz şalla ve spor bir kombin yapmaya çalışacağım. Bakalım ilk defa yapacağım. Olacak mı? Olursa beğenecek misiniz? Bir şey söyleyeceğim. Daha önce bulmam gereken bir kombini yeni buldum. Bakar mısınız? Beyazda spor ayakkabı, böyle yüksek taban. Bence çok tatlı oldu. Yani beğendim. <laughs> Çok güzel oldu. Gidelim. Evde bir erkek kardeşiniz varsa yine de bütün çöpleri siz atarsınız. Bu kadar basit, bu kadar net bence. Yok yani almaz, atmaz. <laughs> Yok canım, niye atsın ki? Hatice ablası var benim kardeşimin. Hatice ablası ahtapot mübarek. Her işe koşar.
Dolabı aldım, içeri koydum. Bayağı ağırdı. Tabii taşımadım. Böyle sürüdüm. Geri geri geldim bir saattir. Bu arada şunu göstermek istiyorum. İçerideydi. Şimdi size göstermek için dışarı aldım. Şu tarafta duruyordu. Çok güzel. Şöyle ince ahşap böyle yuvarlanıyor. Kapı önü böyle yok paspası. Ben dedim ki yengem aslında o banyonun önüne de çok şık durur hani. Ama bizim banyoda klozetle yan yana olduğu için düşünmedim. Böyle güzel durdu. Ay gidiyorum. Arkadaşlar dünkü videoda dedim ya bir şey var içime sinmedi. İşte bu. İçime hiç sinmedi. Bunda da bir takım sorunlar var. Şöyle yakından göstereyim. Bakın. Görebiliyor musunuz? Şöyle. Bayağı sıkıntılıydı. Bunun iadesini gerçekleştirdik. Daha farklı bir ürün alacağım inşallah. Şimdi sıkı takipçilerim anladılar. Benim hangi TV ünitesini alacağımı muhtemelen. İnşallah bir aksilik çıkmazsa güzel bir sürpriz yapabilirim. Eve gittim, birkaç düzenlenecek şey vardı. Dolabı bıraktım ve hemen çıktım. Şimdi annemin yanına gidip anneme bir sürpriz yapmak istiyorum. Sevda ablayla buluşacaklarmış. Sen de gel dedi. Canım sıkıldı biraz da evde. Alışmamışım evde oturmaya. Hep illaki bir iş yapmam gerekiyormuş ya. Dışarı attım kendimi. Can da gerçi Koçtaş'a git demişti ama bilemiyorum. Annemin yanına gitmek daha şu an şey geliyor. Çekici geliyor ona sürpriz yapmak. Hatta annemi de size iş yerinde çekerim belki. Şimdi şu arkadaş çamaşır asmıştım. Hem salona astım hem balkona asmıştım. Bu kaçak yapmış, aşağı düşmüş bahçeye. Burada da şey aldım. Ciğer aldım. Birazcık bulgur pilavımız var dünden. Annemlerin yanına gitmekten vazgeçtim. Dur onu evde anlatacağım. Evet. Şimdi şunları hallederken anlatayım. Mutfak boyamızın hala yarım kalması ve tek şu açıdayken benim bunu fark etmem. Annemin doktor randevusu varmış. Haftaya cuma sanıyormuş ama bu cuma olduğunu sonradan fark etmiş. Normalde onlar güzellik merkezine gideceklerdi. Sevda ablamın Cano'nun bir arkadaşının da orası. Hem hayırlı olsuna gideceklerdi hem de işlem yaptıracaklardı kendilerine. Annem dedi ki sen gel seversin, ben yaptırmayayım, sen işlem yaptır. İşlem yaptıracağımdan ya böyle bir değişiklik olsun. Sevda ablayı falan çekerim. İşte sohbet ederiz. Oradan çıkınca yemek yeriz dedi hep beraber. Ona diye böyle hareket edip annemin yanına gidip öncesinde sürpriz yapacaktım. Sonra annemin doktor randevusu varmış. Oradan çıkıp koşa koşa hani güzellik merkezinden hastaneye gelinecek. Ondan sonra yemek yiyecekmiş. Ay dedim ki anne yani bugün koşturmadan ve keyif keyif hani günü geçirmek istiyorum. O yüzden hiç koşturmacaya gelemeyeceğim. Önemli bir doktor randevusu yok zaten. O yüzden ben eve geçiyorum dedim. Ben evde yerim dedim. O da tamam dedi.
Şimdi hemen salata yaptım. Annemlere mesaj atacağım. Tavuk ciğerim var. Ciğer, karaciğer, akciğer, böbrek, dalak, kokoreç, midye. Ya sakatat olarak ne varsa o kadar çok seviyorum, o kadar çok seviyorum ki. Yani bir kavurma yiyeceğime oturur iki tabak ciğer yerim. Şimdi salata yaptım. Anneme diyeceğim bulgur pilavı var. Tavuk ciğeri yaptım. Salatamı yaptım. Dilerseniz burada gelin yiyin diye mesaj atacağım Sevda ablamla anneme. Bu arada aşırı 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 seviyorum şunları ve bunların uzunlarını. Sabah akşam sabah bile yani tüketiyorum. Ama midem çok yanıyor. Yani bazıları diyor ki bir acı çok sağlıklı, çok faydalı diyen var. Bir kesimde çok zararlı diyen var. Benim yedikçe iştahımı da açıyor acı. Sizce zararlı mı, sağlıklı mı ve bu mide yanmasının önüne nasıl geçebilirim? Sırf midem yanmasın diye bazen ara veriyorum, yemiyorum. Sonra bulunca da gömüyorum böyle. Gittim bir kavanoz aldım. Öyle. Bugün kahvaltıda yalnızdım. Akşam yemeğinde de annemler yiyeceklermiş. Ben de salata biraz fazla ama çok seviyorum. Şu kaşık çıkartayım. Bu bıçak, bu kaşık. Öyle. Muhtemelen evlendikten sonra hiç ama hiç yorulmam. Burada bir ton, bir yığın çamaşır katlıyorum. Şimdi odaya getirdim. Bugün iki boy makine çamaşır attım, astım, katladım. Birkaç tane ütü var. Halledeceğiz inşallah. Sevda ablayla annem beni bırakmıyorlar. Gel gel diye tutturdular. Saat de kaç? Gördünüz mü saati? 9. Dedim ki ben gelirim hemen kalkarsınız. Olmaz ama böyle. Bir de Sevda ablaya küçük bir hediye almıştım geçenlerde. Onu vereceğim. Şimdi beni ısrarla getirdiler.
Penguen ha biliyorum.
Annem diyor ki şeyler var, ördekler var, kazlar var. Burası çok güzel. Gel, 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 geldim. Ay çok güzelsin. <laughs>
Bilmiyorum ki şeyi verdi. Cüzdanı ne kadar tutuyor şey?
15 aldım. Saldıracak birazdan, ver abla. Ay demire vuruyor gagasıyla.
Ne, yemek mi istiyorsun? Yemek mi istiyorsun?
Ya kıyamam sana.
Bak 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 uzatıyor bak. Al. Hayır. Bak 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 bak.
Aa. <laughs>
Bak bak amca. <laughs> Islatıyor öyle yiyor.
Ya.
Tabii. Sert ya.
Güzel mi? Böyle bir ağzının suları aktı gibi sesler çıkartıyor şapırdatınca.
Soğuktan versene canım. Şu soğuktan.
Aa evet.
Dur dur.
Ben bunu olmasın, kötü olmasın diye yanıma aldım.
Bak bak abla sana çağırıyor.
Kuşa muşa veririm, bir şey veririm diye. Bak buna nasip oldu, görüyor musun?
Ya gerçekten ıslatıyor her parçayı.
Tabii. Bak ıslatıyor, öyle yutuyor.
Çok enteresan.
Onu da al. Önünde, önünde. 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 Hoppa. Hı.
<laughs> Şimdi şurada oturuyorduk. Sevda ablayı minibüse bindirdik. Bayağı bekledik. Annemle böyle yürüye yürüye eve iniyoruz. Ne kadar vardır? 1 kilometre falan. Arkadaşlar dün eve geldik. Ben birazcık yorulmuşum. Gerçi bütün gün evdeydim. Niçin yorulduysam. Videonun kapanışını çekmemişim. Ertesi günden bir kapanış çekmeye geldim sizlere. Şimdi videoyu düzenleyeceğim. YouTube'a yükleyecektim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Annemler böyle dışarı çıkmışlarken gelin oturalım dediler ve mekanda hiç kimse kalmamıştı. Biz bayağı oturduk. Çok da güzeldi, çok da keyifliydi. Yarın, yani bugün çektiğim videodan bahsetmek istiyorum. Uzun uzuya yine bir IKEA alışverişte, yine bir kurulumla, montajda, evimden küçük detaylarla görebileceğiniz bir video hazırlıyorum. Şu an şu vakte kadar çok yorulmuş olsam da ziyanı yok. Güzel heyecanlar, güzel telaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada bir tane takipçim çok güzel bir yorum atmış. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Toplulukta bir fotoğraf paylaştım ve çeyizim hakkında olan kısımda bir açıklama yapma gereği duydum. İnanın ki bu durumlarda açıklama yapma gereği hiç duymak istemiyorum. Ama bazen böyle yapıyoruz maalesef. Orada bir kardeşimiz demiş ki kayınvalidemin evine gelin gittim. Hiç çeyizimi açıp kullanamadım. Çeyizim de pek yoktu. Öyle diyor sanırım. Hatırladığım kadarıyla anlatacağım. 8 yıl orada yani sonrasında küçük bir eve geçtik diyor. 70 metrekareydi diyor. Ve diyor 20 sene boyunca bekledim diyor. Çeyizimi başkalarına hediye ettim diyor. 20 sene sonra diyor 3+1 bir ev aldık diyor. Büyük bir eve sahip olduk diyor. Ama ameliyat oldum diyor 3 ay önce ve diyor evin işini yapabilmek diyor, evde dönebilmek bile büyük bir lütufmuş. Yani her şeyden önemli olan sağlık. Sağlık olmadıktan sonra, evin içerisine dönemedikten sonra 3+1 evlerin, 4+1 evlerin, villaların, yatların, katların hiçbir kıymeti olmuyor. Sağlık konusunda çok çekmiş biri olarak söylüyorum. Küçük olsun, huzurlu olsun, sağlıklı olsun, muhabbetli, sohbetli olsun. Ben inanın ki bu konuda hani çok seviyorum. Gerçekten de çok mutlu hissediyorum kendimi. Her şey çok içime sinerek oldu. Rabbim sizlere daha büyüğünü, daha iyisini, daha çok çeyizleri nasip etsin. Ne diyeyim ki? Çok hoşuma gitmişti o yorum. Sizlerle de paylaşmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.